Merhaba arkadaşlar. Bugün nasıl parti kurarak siyasi kariyerinize başlayabileceğinizi konuşacağız. Siyasi arenaya adım atmak büyük bir adım ve bu konuda da birçok karar almanız gerekecek. Hazırsanız başlayalım. İlk adım, siyasi arenada bir boşluğu doldurmaya çalışmak. Neden bir parti kurmak istediğinizi ve neye karşı çıktığınızı netleştirmeniz gerekiyor. Popülist bir tavır sergilemek yanlış sonuçlara yol açabileceği için politikalarınızı ve ideolojilerinizi açık seçik bir şekilde belirlemelisiniz. Bir sonraki adım, parti kurmak için bir destek grubu oluşturmaktır. Güçlü bir takım arkadaşları bulmak için politikalarınıza ve değerlerinize bağlı olan kişileri arayabilirsiniz. Sonra birlikte bir parti manifestosu hazırlayabilirsiniz. Maddi kaynaklarda kurulan siyasi parti için hayati önem taşır. Tek seferlik kazançlarla siyasi bir parti kurmak zordur. Bu nedenle daha büyük bir destek gerekir. Sponsorlar, bağışlar ve yardım kuruluşları ile çalışmalar yapabilirsiniz. Son olarak parti oluşum aşamasında başarılı olmanız için bir çevrimiçi kampanyaya ihtiyacınız var. Kendi sitenizi veya blogunuzu açabilir, güncel haberlerinizi ve politikalarınızı paylaşabilirsiniz. Sosyal medya platformlarında aktif olmalı, özellikle de ve gibi platformlarda hesaplarınızı yönetmeli, takipçi sayınızı arttırmalısınız. Bugün nasıl parti kurarak siyasi kariyerinize başlayabileceğiniz hakkında konuştuk. Umarım bu video faydalı olmuştur. Yeni videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın.